Gel buraya gel. Gel bak. Gel.
Abi
gel. Gel lan. Gel.
Vallahi ben evime gideceğim abi. Evime gideceğim abi ya. Gözüm yanıyor.
Tamam tamam. Lan yere mi getir abi?
Lan abi benim
Lan anneme söylüyor bak abi. Lan oğlum ayrılın hadi. Otur sakinleş. Hadi ayrılın bir şuradan lan. Gidin lan. Bir gidin.
İzleyiciler kaybolun. İzleyiciler kaybolun.
Yer anlaşılmadı efendim.
Kaybolun.
Senin işin değil millet. Senin işin değil. Bir arkadaş daha var. Kız bana boşandık dedi. Ben ne yapayım? Ben yine kız arkadaşımla oturuyorum. Kız da bundan boşanma aşamasındaymış. Bu da yolda geçerken görüyor. Ha eski şu kafede görüyor. Lan ben sevgilimle oturuyorum zaten. Bana gelmiş. İlk başta kendi gelmiyor. Erkeklik aramıyor. Telefonda birilerini arıyor. 3-4 kişi buraya geliyorlar. E ben de bekliyorum.
Sizdeki arabada mı?
Evet.
Bir şikayetiniz var mı?
Yok abi, o yoksa bizim de yok. Kız bana boşandık dedi. Ben ne yapayım? Ben gene kız arkadaşımla oturuyorum. Kız da bundan boşanma aşamasındaymış. Bu da yolda geçerken görüyor. Ha eski şu kafede görüyor. Lan ben sevgilimle oturuyorum zaten. Bana gelmiş. İlk başta kendi gelmiyor. Erkeklik aramıyor. Telefonda birilerini arıyor. 3-4 kişi buraya geliyorlar. E ben de bekliyorum.
Sen de sizdeki arabada mı?
He he.
Bir şikayetiniz var mı?
Yok abi, o yoksa bizim de yok.
Atıyorum baba. Tamam. Tamam.
Şunu tut arkadaşım.